Karşıya bakmamız gerekiyor. Ben bir kere ben bir kere yapayım bunu.
Ha. Buyurun.
Yalnız bunu yaparken tutmam gerekiyor. Çünkü bende de ağırlık yok.
Lütfen.
Şu anda maskemiz dolu durumda. Gelip boşaltıyorum. Bu şekilde.
Tamam. Okey. Şimdi ben
Önce dolu olarak gösteriyoruz.
tamam.
Daha sonra dik bir vaziyette boşaltıyoruz.
Aşağı ineceğim, dolduracağım.
Hı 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 hı. Doldururken üstünü açıyoruz iyice. İyice açalım. Olmadı. Dolmadı. Doldururken şu şek hı, şu şekilde.
Şu üstü açıyorum.
Çok az üstü açıyor.
Hı, tamam.
Doluyor. Kapatıyorsunuz.
Tamam.
Gösteriyorsunuz. Daha sonrasında üstüne bastırıp burundan kuvvetli bir nargile yapıyoruz.
Okey.
Biraz daha alalım. Biraz daha alalım. İyice dolduralım.
Burnumdan kaçıyor mu su?
Şey, maske tam e, oturmadı. Elbise muhtemelen altına geldi. Ya burada da doldurabilirsiniz. Şöyle, şöyle de doldurabilirsiniz. Evet, çok güzel. Güzel bir nargile şimdi. Yine bastırarak aşağıda. Hop. Evet. Evet.
Bunu şöyle yapacağım.
Güzel. Ama çıkarken maskemizin altını açık bırakmayalım.
Tamam.
Çünkü ben biliyorum siz nargile yaparak boşalttınız onu ama hani altı açık olunca suyun dışında zaten boşalıyor.
Hı hı.
Onu benim e, kapalı olarak görmem gerekiyor.
Ha, görmeniz lazım.
Hı hı. Tekrarlayalım.
Suyu alacağım önce.
Hı hı. Evet, çok güzel. Güzel bir nargile. Bolca nefes. Evet, gayet güzel. Kameraya da şöyle dönersek. Şu işaretimiz de okey işareti. Genellikle dalışlarda bu işareti kullanıyoruz. Her şey yolundaysa bu işareti kullanıyoruz. Eğer bir sorun var ise sorunun olduğu yeri göstererek maskem buğulandı, kulağımda bir sorun var veya üşüdüm veya kramp girdi şeklinde sorunun olduğu yeri gösteriyoruz.
Hı hı. Tamam. Kramp girdi nasıl? Kramp girdi.
Yani bacağınızı gösteriyorsunuz, kolunuzu gösteriyorsunuz şeklinde.
Okey.
Bu yukarı çıkış hareketimiz, dalış hareketimiz. Şu beraber yüzüyorsunuz.
Okey.
İki kişi beraber. Şu bir kişi önde, bir kişi arkada.
Tamam.
Şu malum işte beni izleyin şeklinde. Diğer hareketler işte sayılar zaten bir, iki, üç, dört, beş şeklinde.
Hı hı.
Ee, bu on hareketi.
Onun dışında e, geri geldikçe diğer hareketleri de yavaş yavaş göstereceğiz.